Python ve Selenium kullanarak Twitter'a giriş yapacağız. Kurulumlarla başlayalım. Pip3 install Selenium yazarak Selenium'u indirebilirsiniz. Bende indirili olduğu için indirmeyecektir. Onun yerine sürüm bilgisini verip tekrar bu moda geçecektir. Şimdi kodlara geçelim. From Selenium import WebDriver. Selenium'dan WebDriver'ı çağırıyorum. From Selenium. Burada Twitter'a giriş yaparken şifre gireceğimiz için keys de eklemem gerekiyor. Nokta WebDriver nokta common nokta keys import keys. Keys'i büyük. Son olarak time kütüphanesine indirmem gerekiyor. Time import sleep. Kütüphaneleri dahil ettikten sonra Twitter'a giriş nasıl yapılır ona bakalım. Web browser'ımı açıyorum. Evet. Burada buraları silelim ya da silmeyelim. Burada 3 tane aşamadan oluşuyor. Burada 2 tane element var. Element yani input olarak düşünebilirsiniz. Burada 2 tane element var. İlk önce birincisini girmemiz gerekiyor. Daha sonra ikincisini girmemiz gerekiyor. Buradaki yazıları kopyalayacağız ve yazacağız. Ama burada Pione'yi yazmayacağız. Sadece email or username'i yazacağız. Password'da password olarak geçireceğiz. Daha sonra bunları yazdıktan sonra burada login kısmı aktif oluyor. Ve bunu yapmak için ise return'u kullanmam gerekiyor. Ayrıca return'u buradan buraya geçişlere kullanmam gerekiyor. Şimdi mantığını anladığınızı düşünüyorum. İki tane elementimiz var. Bir tane return'umuz var. Şimdi kodlara geçelim.
Driver adlı bir değişken oluşturuyorum. Ama bundan önce driver'ımızı nasıl yükleriz ona bakalım. Buradaki başlık ismini yazarak driver'ı indirebilirsiniz. Buradan ikinciyi seçiyoruz. Yani 88 ve bilgisayarınıza uygun olanı buradan seçebilirsiniz. Driver adlı bir değişken oluşturdum. Bu driver'ımın ne driver olduğunu belirtmem gerekiyor. Yani Firefox mu, Safari mi, Chrome mi olduğunu belirtmem gerekiyor. Biz Chrome kullanıyoruz. Belirttim. Ve burada bana adres soruyor. Bu adresi belirtmek için path yazmam gerekiyor. Eşittir Chrome driver. Bu ne biçim adres diyebilirsiniz. Bu adresi Kali. Neymiş bizim tweet ismimiz? Nerede tweet? Tweet burada. Driver'ımız nerede? Burada. Kod dosyamız ile driver'ımız aynı yerdeyse bu öyle bir şekilde belirtmemize gerek yok. Ben aynı yerde olduğu için sadece ismini yazmam yeterli. Bunu yaptıktan sonra bir de driver'ımın gitmesi gereken bir yer var. Yani ben bu şifreleri nereye gireyim, altına gireceğim kodları nereye gireyim bunları ve burada belirteceğiz. Driver.get, yani driver açılacak olan driver'ımı burada vereceğim linke gönder diyorum. Şimdi linki almaya gidelim. Web browser'ımı açtım. Twitter login. Burası neymiş? Bu linki kopyalıyorum. Kopyaladım. Yapıştırdım. Buna artık ihtiyacımız kalmadı. Şimdi alta geliyorum. Sleep 3 yazıyorum. Bu arada fark ettiyseniz normalde import sleep demezsek time.sleep yazmamız gerekirdi. Ama burada sleep'i belirttiğimiz için yazmamıza gerek yok. Başına time belirttiğimde time kütüphanesinin bir fonksiyonu anlamına gelir.
Şimdi burada sleep koymamın sebebini de anlatmak isterim. Buraya giderken 3 saliselik bir bekleme oluyor. Ondan dolayı sleep'i koydum. Şimdi az önce bahsettiğim elementleri girmem gerekiyor. Elementten kastım inputlar. Yani kullanıcı adı ve şifreye girilecek yerler. Driver nokta driver find alt çizgi element b name, elementimin ismini girmemi istiyor. Buraya bir tırnak atıyorum. Session yazıyorum. Ve köşeli parantez koyuyorum. Burada ise az önce bahsettiğim Twitter bölümünde inputların içinde yer alan e-mail mi şifre mi gireceğimiz yazan açıklamaları ekliyorum. Burada sadece kullanıcı adı ve e-mail ekleyeceğim. Or email. Tamamdır. Bir tane daha tırnak atıyorum. Ve burayı kapattım. Nokta send keys. Keys ne demek? Anahtar demek. Buraya geliyorum. Buraya ise girilecek olan kullanıcı adını vermem gerekiyor. Yani driver.find, göstererek anlatsam daha iyi olacağını düşünüyorum. Twitter login. Biraz daha küçültelim. Tamamdır. Yani burada driver'ımı ilk başta karşısına çıkan email or username burada yazdığıma, yani burada yazılan buna send keys, yani kullanıcı adımı gir. Şimdi buraya girilecek olan değeri vermem gerekiyor. Yani kullanıcı adımı vermem gerekiyor. Ali Edis 34 Ali. Tamamdır. Alta geliyorum. Driver. Burada ise şifre bölümünü oluşturacağız. Driver.find alt çizgi element alt çizgi b alt çizgi name tek tırnak Burada ise pasaport girmem gerekiyor. Tamamdır. Tek tırnak ve kapatıyorum. Nokta send alt çizgi keys. Buraya ise kendi şifremi girmem gerekiyor. A, B, C, D, E, F, G. Evet, 12. Driver. Buraya kadar tamamladık. Bir de bunları çalıştırıp kontrol edelim. Line 1'de hata almışız. Line 1'deki hatamıza bakalım. Bunu yapıştırmamamız gerekiyordu. Evet, sekmemizi açtı. Twitter'a gitti. Ali Edis, Ali Edis 34 Ali'ye girdi. Belirttiğim yere. Pasaportumu da girdi. Ama login'e basmadı. Neden basmadı? Çünkü koymadım. Şimdi login'e basması için bir kod ekleyelim. Driver.find alt çizgi element alt çizgi by alt çizgi name. Parantezi açtım. Buraya selenium yazdım. Ve köşeli parantez içinde pasaporttan sonra, pasaport girildikten sonra burayı kapatıyorum. Pasaportumu girdim. Yani kullanıcı adımı girdim, pasaportumu girdim. Sıra bunda. Pasaportumu yazdım buraya. Send keys. Anahtar. Burada key'imi büyük giriyorum. Yani bunu kullandığım anlamına geliyor. Buraya bir nokta koyuyorum. Bunun içinden bir fonksiyonu kullanıyorum çünkü. O yüzden başına bunu girmem gerekiyor. Ve Enter'a basmasını istiyorum. Artık login kısmına tıklayacaktır. Şifre girildikten sonra. Deneyelim. Hazır mısınız? Tıkladım. Evet. Evet, kullanıcı adımı gir. Girdi. Şifremi girdi ve giriş yaptık. Kodumuz başarılı.
Evet. Son bir özet geçsem mi? Evet, geçeyim. Burada element isimlerini girdim. En üstten başlayayım. Kütüphaneleri dahil ettim. Driver adlı bir değişken oluşturup web driver'ımın türünü belirledim. Yani Chrome ya da Safari'ye girdim. Burada ise adresini girdim. Nerede bulurum ben bu Chrome driver'ı? Buraya adresi girdim. Driver.get. Buraya ise login kısmına girdim. Buraya istediğiniz herhangi bir değer girebilirsiniz. Yani link girebilirsiniz. Oraya gidecektir. Driver.get Twitter'ın login kısmına git. Ve bu gitti mi giderken bunlara geçmeden önce 3 milisaniye bekle. Sleep nokta bir parantez içinde 3'te yaptım. Alta geçtim. Driver.find element by name. Burada ise driver'ımın ilk Twitter'da çıkan input'a, yani üstünde bu yazan yere bunu yapıştırmasını söyledim. Yani şifremi yapıştır. Yaz. Daha sonra yine yukarıdaki gibi aynı şekilde yaptım. Burada pasaport yazdım. Pasaport yazıyor çünkü Twitter bölümünde. Ve şifremi girdim. Burada ise diğerlerinden farklı bir işlem yaptım. Pasaporttan sonra send keys keys return. Yani login'e tıkla. Ama ne zamandan sonra? Pasaport girildikten sonra login'e tıkla. Ve girişimi de bu sayede yaptım. Çalıştırdım. Kullanıcı adımı girdi. Login'ime tıkladı ve Twitter'a girdik. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz içerikler veya bana soru sormak isterseniz yorum kısmına yorum yazabilirsiniz.